Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni video ile birlikteyiz. Şu günlerde evden olabildiğince az çıkmaya çalışıyoruz. Hatta imkanımız varsa evden hiç çıkmıyoruz. Korona ile bir şekilde mücadele ediyoruz. Kimimiz işini evinden yürütebiliyor. Kimimiz ne yazık ki işine gidip gelmek zorunda. Ama öyle ya da böyle evde daha fazla vakit geçirmeye başladık. Hafta sonunu mesela tamamen evde geçirdik. Yani dışarıda çalışıyor olun, çalışmıyor olun. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı vardı. Hepimiz evdeydik. Bu yüzden de evde geçirdiğimiz bol vakitte bol bol da içerik tüketmeye başladık. YouTube izliyoruz, Netflix izliyoruz, haber içeriklerini tüketiyoruz. Bol bol haber içeriklerinde <laughs> koronavirüs tartışılıyor şu sıra. Başka bir şey yok ama yine de izleniyorlar. Evde geçirdiğimiz bu vakitte hem birazcık böyle moralimizi yükseltmek hem de vakti boşa geçirmemek adına başka neler yapabiliriz? İçerik üretebilirsiniz. Yani bir hobiniz yoksa eğer, bir hobiyle uğraşmıyorsanız, maket yapmıyorsanız, boyama yapmıyorsanız, resim yapmıyorsanız ne yapabilirsiniz? Kitap okuyabilirsiniz. Kitaplar da tükenebilir ama içerik de üretebilirsiniz. İçerik üretmek deyince video içeriklerde özellikle insanlar hemen şeyi söyleyebiliyorlar. Bunu demesi senin için kolay çünkü senin elinde imkan var. Evet, yani ben 10 yılı aşkın bir süredir video içerik üretiyorum. Video kameralarım var, mikrofonlarım var. Cep telefonuyla bile içerik üretecek olsam, bakın şu an masada iPhone 11 Pro Max ile S20 Ultra duruyor. Yani her ikisi de içerik üretmek için oldukça elverişli cihazlar. 8K video çekebiliyor bu cihaz. Ama fiyatlarına baktığımızda 10.000 lirayı aşkınlar. Yani kamera diyorum, gösterdiğim Alpha 6400 bile 10.000 lirayı aşkın bir set lensiyle beraber. Şimdi sadece Mesut çıktı bir videoda içerik üret dedi diye 10.000 lirayı aşkın bir fiyat harcamanıza gerek var mı? Yok. Cep telefonunuzla da üretebilirsiniz. iPhone'unuz yok mu? Sıkıntı değil. Bakın ben size bir şey göstermek istiyorum. Şu video var ya, bence kalitesi yani benim standartlarıma göre hiç fena değil. Ben bunu A70 ile çekiyorum. A70 ya. Yani öyle çok pahalı, ahım şahım bir telefon değil. Kaldı ki A70 sınıfında kötü cihazlardan bir tanesi. Kamera kalitesiyle. Üstünde bir parmak izi sensörü var. Yani Allah'a emanet, çalışmıyor bile. Öyle bir telefon bu. Ama gördüğünüz gibi işte Manfrotto'nun bir tane telefon tutacağı var. Oturttum üstüne. Altta Manfrotto'nun bir tane video tripodu var. Ve karşımda şu anda duruyor. Ha, bu arada şunu söyleyeyim, sizin Manfrotto'dan tripod da almanıza gerek yok. Herhangi bir tripod üstüne de oturtabilirsiniz ama cep telefonundan içerik üretiyorum. Mikrofon konusu birçok şekilde halledilebilir. A70 üstünde stereo çıkışı olan bir telefon ve Saramonic'in herhangi bir mikrofonunu takabilirsiniz. Kablo ile ilgili sorun yok. Bir sürü mikrofon var. En kötü cihazın içerisinden çıkan kulaklıklı mikrofonu kullanırsınız ama şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Bakın, herhangi bir cep telefonuyla içerik üretilebiliyor gördüğünüz gibi. Yeni bir telefon almak için harcayacağınız parayı ya da içerik üretmek için kamera almak için harcayacağınız parayı cep telefonunuza aksesuar almak için de harcayabilirsiniz. Blink 500 serisi Android cihazlara takılabilen kablosuz bir mikrofon seti. Telefonun arkasında ufak bir modül var. Takıyorsunuz tip C portundan. Sesiniz kablosuz olarak iletilebiliyor ve bu ses şu anda Blink 500 üstünden iletiliyor size.
Ama dediğim gibi kabloyla da işinizi halledebilirsiniz. Bu sadece bir alternatif. Yani bakın A70 bile bu görüntüyü kaydedebiliyor. Ama nasıl kaydediyor? FilmicPRO isimli bir yazılım kullanıyorum burada da. Çünkü kendi kamera uygulaması belli kalıplara sahip, bizi sıkıştırıyor. Bizim bu limitleri aşmamız lazım. Mesela kendi kamera uygulamasında USB-C'den takacağınız herhangi bir USB mikrofonu kullanamıyorsunuz. Blink 500'ü mesela normalde A70'te kullanamazsınız standart uygulamasında. Filmic Pro'da bu sıkıntı değil. Seçeneklerine giriyorsunuz, USB mikrofonu kullan diyorsunuz. İşte karşınızdayım sesimle beraber. Şimdi A70 kamera konusunda arkasından baktığınızda 3 tane kamerası var gözüküyor ama çok yetenekli bir cihaz değil aslında. Kötü de değil, çok yetenekli de değil. Mesela 4K video çekebiliyor eninde sonunda ama bu cihazda mesela optik stabilizasyon hak getire. 4K'da EIS de kapanıyor. Yani elektronik stabilizasyon da kapanınca eğer ben tripodda böyle sabit durmak istemiyorum, hareketli görüntüler çekeceğim dediğinizde problemler yaşayabilirsiniz. Bunun için optik stabilizasyonu veya EIS'yi bir cep telefonu edinebilirsiniz mesela. Yeni nesil cep telefonları bu konuda oldukça iş çıkartıyorlar. Mesela S20 Ultra'da özellikle Samsung inanılmaz bir stabilizasyon işine girdi. Çok titreşimli sahnelerde bile hem ön kamerası hem de arkadaki standart kamerası stabilizasyon işini baya baya giderebiliyor. Ama arkadaş yine 10 bin liralık telefonu gösteriyorsun bana diyebilirsiniz. Evet, elinizdeki telefonla, hatta gelecekte alacağınız telefonlarla herhangi bir telefonun yapabileceğinin 10 katı daha iyi bir stabilizasyon elde etmek için de yine aksesuarlar var. Zhiyun'un Smooth Q2'si gibi. Bu mesela elektronik 3 yönlü bir gimbal. Böyle bir gimbal da satın alabilirsiniz. Böylece tripoda ihtiyacınız kalmaz, hiçbir şeye ihtiyacınız kalmaz. Elinize tutarsınız telefonunuzu. Dilediğiniz hikayeyi ister içeride ister dışarıda hareketli bir şekilde de anlatabilirsiniz. Evinizin bahçesi varsa, bir sitede oturuyorsanız, şanslıysanız İstanbul'da, yürüyerek hikayenizi anlatırsınız. Bildiklerinizi insanlarla bu şekilde paylaşırsınız. Şimdi Smooth Q2 pratik bir gimbal, açık bir gimbal. Böylece Saramonic'in ister yaka mikrofonunu kullanın kablosu olarak, isterseniz herhangi bir kablolu mikrofon kullanın. Kullanabiliyorsunuz. Telefonun arkasını açıkta bırakıyor. Aynı zamanda telefon gimballarında kurulum kolaylığı da önemli. Mesela telefona bunun bir ünitesi var. Takıyorsunuz önce bunu. Sonra Zhiyun Gimbal'a bu üniteyi takıp çıkartabiliyorsunuz. Mesela şimdi telefondan bahsediyorum. Telefonda içerik üretmenin en sıkıntılı hali nedir biliyor musunuz? Telefonda sizi birileri arayabilir, mesaj gelebilir. Telefonda bir şeye bakmanız gerekebilir. Bu tip durumlarda gimbal'ın üstünden sürekli söküp takmanız gerekiyor. İşte söküp taktıkça yeniden ayarlama yapmayın diye, telefon nerede duruyordu, tam olarak açısı neydi, dengeli dursun filan diye. Bunlar bir yol üretmişler. Arkasında çıkartılabilir harici bir telefon tutacağı var. Telefonu bunu bir kere tutturuyorsunuz. İşiniz bitene kadar telefondan çıkartmıyorsunuz bunu. Ama bu üniteyi Zhiyun Gimbal'dan çıkartabiliyorsunuz. Böylece telefonu elinize alıp çalışmak mümkün oluyor. Ben işte bu koronadan önce biliyorsunuz fuarlara gidiyorduk.
Birkaç fuarı bu aletle beraber temiz bir şekilde atlatabildim. Herhangi bir sıkıntı olmadan işimi hallettim. CES'e gittik mesela. CES'te bütün CES'i bu aletle gezdim ben. Telefon ihtiyacım olduğum üstünden çıkartıyordum. Tekrar geri takıyordum. Kablosuz mikrofonla beraber çekime devam ediyordum. Mikrofon üstünde niye duruyorum bu kadar? Yani niye kablosuz mikrofon anlatıyorum, yok kablolu mikrofon kullan diyorum ya da işte kulaklığı takabilirsin diyorum. Ses çok önemli videoda. Hatta videonun görüntü kalitesinden daha önemli. Niye mi? YouTube'da insanlar çektiğiniz görüntüleri izlerken videoyu arka plana atıyorlar çoğu zaman. Eğer anlattığınız konu dinleyebilecekleri bir konuysa onlar başka işte uğraşırken sizi dinlemeye devam ediyorlar. Ama sesiniz kötüyse zaten hem videonuzu izlemiyor hem de böyle bir şey yapamıyor. Yani arka plana atıp idare edemiyor. Anlamıyor çünkü sesinizi. Bu yüzden sese dikkat edin. Yani videoda telefonunuzun Full HD mi çekiyor, daha mı aşağıda çekiyor falan. Bunlar çok önemli değil gerçekten. Tamam önemli ama yani o kadar düşündüğünüz kadar önemli değil. Ses daha önemli. Bu yüzden önce sesi çözün. İsterseniz kulaklıklı mikrofonla çözün, isterseniz Saramonic Blink 500 serisi gibi bir şeyle çözün ama sesi çözün. Aydınlatma da önemli. Ben mesela LED aydınlatma kullanıyorum. Ama aydınlatmada LED'e de ihtiyacınız yok. Yani doğal ışık gibisi yok. Bir pencerenin karşısına geçeceksiniz. Pencere arkanızda olmayacak, önünüzde olacak. Telefonu da pencereyle aranıza koyacaksınız. Oh mis, güneş ışığıyla, o aydınlatmayla yine çok kaliteli, güzel görüntüler elde edebilirsiniz. İçerik üretmek kolay. Yani siz çözüm aradıktan sonra evde her şey size çözüm sunuyor. Şimdi insanlar içerik üretin, video çekin dendiğinde yanlış bir düşünceye de kapılıyorlar. Yani herkes fenomen olmak, herkes on binlerce izlenmek zorunda değil. Yaptığınız içerikleri aileniz izlesin, oğlunuza dijital miras bırakın, kendinize dijital miras bırakın. Gelecekte izlersiniz. Bir 5 yıl sonra baktığınızda kendinize hareketli bir görüntü, bir şeyler anlattığınız bir görüntü, o heyecan farklı bir duyguya kapılmanıza neden oluyor. Bir de hepimizin aslında bildiği, uzman olduğu bir konu var ya da bir düşüncesi var paylaşmak istediği. Eğer eşiniz, dostunuz yakınınızdaysa bunu paylaşabiliyorsunuz ama yalnız yaşayan insanlar için bence en iyi alternatif internette, YouTube'da bir kanal açıp bunları paylaşmak. Ya marangozun bile bize öğretebileceği o kadar fazla şey var ki. Yani bile diyorum çünkü marangozluk el işidir. Yani gidip tezgahta çalışması lazım dersiniz. Nasıl video çeksin adam evinden? Hayır, o bile sözlü olarak bize çok şey aktarabilir. Evimizdeki birçok şeyi pratik yollardan nasıl yapacağımızı, nasıl tamir edeceğimizi anlatabilir. En kötü masa seçerken hangi malzemeden seçmemiz gerektiğini anlatır. Mesela masa satın alıyorsunuz. Meğer sıkıştırılmış işte mukavvadan yapılmış bir tahtaya sahip oluyor. Belli bir yerden sonra bel verdiğini falan görüyorsunuz. Seçerken neye dikkat edeceğiz? Hangi malzeme nerede kullanılır? Mesela video çekiminde ben kapı ses geçirmesin istiyorum. Bir marangoz olarak hangi malzemeyi önerir?
Kapılar çok pahalı. Uygun fiyatlı ama ses geçirmez bir kapı var mı yok mu? Bunları bile yani aratan o kadar fazla insan var ki. Aşçısınızdır. Aşçılara ben mesela özellikle bu tip gimbal'ları öneriyorum. Beraberinde bir kişi varsa yaptığı yemekleri onunla beraber çok daha rahat hareketli bir şekilde çekebilirler. Tek bir kamera tek bir açıda halleder. Hele kablosuz bir mikrofon orada şart. Aşçıda takacaksınız. O hareketli bir şekilde anlatacak yapacaklarını öğreneceksiniz. Lego hobisiyle uğraşanlar var. Ya arkadaş bir sürü set satın alıyorsunuz. Paylaşın, ben Legoları takip etmeyi seviyorum. Benim Bartu da seviyor oğlum. Beraber oturur izleriz mesela. Yapabileceğiniz, paylaşabileceğiniz çok şey var. Okuduğunuz kitapla ilgili düşüncelerinizi paylaşın ya. Yani aldığınız evdeki buzdolabı ile ilgili, beyaz eşya ile ilgili deneyiminizi aktarın. Beyaz eşya deneyimi en az aktarılan konulardan bir tanesi. Yani biz Donanım Haber forumlarında beyaz eşya bölümünde insanlar bir şeyler paylaşsın diye gerçekten hevesle bekliyoruz. Ama insanlar bir kere beyaz eşyayı alıyorlar. Sorun çıkartana kadar 10 yıl kullanıyor. Ya bir girip de bir şey yazmıyor ya. Yani 5 yıldır kullanıyorum arkadaş, taş gibi oldu. Beyazlar da şöyle ama renklilerde böyle diye çamaşır makinesini anlatan adam görmüyorsun. Alırken ama tırım tırım arıyor. Kendisi paylaşmıyor. Paylaş. Bir başkasına yardımcı ol. Bence video olarak da bunları yapabilirsiniz. Bakın videolarınız izlensin istiyorsanız da forumlarda bunları paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Girin, yapın incelemenizi. Beyaz eşya hakkında konuşun. Hem yazılı olarak hem görsel olarak forumda paylaşın mesela. Birdenbire hem YouTube'da paylaşıyorsunuz. Orada milyonlarca kişi var. Hem de konuyla ilgilenen binlerce kişiyle de forumda paylaşabiliyorsunuz. TeknoSeyir'in de forumları var mesela. Technopat'ın forumları var. Paylaşın orada. Gerçi Technopat'ta Türkçeniz bozuk olursa banlıyorlar. Orada iyi bir Türkçeyle paylaşın. Buradan hepsine selam söylüyorum. İçerik üretmek kolay. Gerçekten hiç olmadığı kolay şu anda. Tek yapmanız gereken biraz vakit ayırmak, biraz uğraşmak. Çok eğlenceli bir iştir. FilmicPRO'yu mutlaka edinin. Bakın çocuğunuzu çekiyor olun, doğayı çekiyor olun, cep telefonunuzla arada sırada video çekiyor olun. FilmicPRO'yu edinin diyorum ben. Uygun fiyatlı bir uygulama, çok fazla işe yarıyor. Ben avantajlarını net bir şekilde göreceğinizi düşünüyorum. A70'e USB'den mikrofon eklememi sağladı. Her şeyle pro bir kamera gibi yönetmemi sağladı ve videoyu sizlere ulaştırabildim. Durmayın arkadaşlar, evdeyiz, evde kalalım ama evde de boş durmayalım. Hem kendimizi geliştirelim hem de deneyimlerimizi başkalarıyla paylaşalım, içerik üretelim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım mesajımı algılayabilmişsinizdir. Yarar dokunmuştur sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.